Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'dan bizim ismimiz mesela ve başka birilerinin şeylerini, kanallarını sevdiklerimize abone olacağız. Bakalım nasıl bir şeyler yaşayacağız. Bir sonraki videoda da neydi? Mesela mobizen yüklediniz veya başka bir şey yüklediniz. Onlar nasıl şey olur, işte ne diyecekti? Nasıl YouTube çekilir? Onları öğreteceğim size. Göstereceğim YouTube'umuzda. Bakalım şimdi. Öyle. Bakın arkadaşlar mesela bu böyle yapmış. İlk olarak ben size buraya basıp kanalınıza basmanızı, mesela benim kanalımda veya kanalda olanlara 5 abone diyor. Ayarlardan da mesela ben buradan ismimi değiştirebilirim. En güzel oyunları oynuyoruz. Mesela ben buraya acaba çıkacak mı? Eğer olmuşsa çıkar. Muhteşem oyunlar. Üste çıkanlara bakıyorum. Çekiyoruz. Yazacağım. Bakalım. İnşallah YouTube'da da gösterir. Gösterir mi? Kim? Neyse. Çekeyim. Bazıları hatalı olunca YouTube'da göstermiyor. Tamam. Bakın muhteşem oyunlar çekiyoruz. Gösteriyormuş. Hata oluştu derdi bana. Ve mesela bakın. Bu sessiz oldu. İlk defa Hello Neighbor oynadım Enes ile birlikte. Sessiz oldu. Çünkü daha önceki çalışmadı. Bunda bu fare resmi göstermiş. Ben de korktum bundan yük gidince video. Bu fare canlı mı diye Roblox'a. Ama bu troll oyunu arkadaşlar. Orada da bakın Enes Tati var. Burada da Cürsetistan'da oynuyoruz Enes'le birlikte. Enes birinci olabilecek mi diye bakıyorduk. Şuraya basıp hepsini göstereyim size. En başta söyleyeyim. İlk olarak arkadaşlar ilk defa Hello Neighbor oynadığında sessiz oldu, yapamadım. Enes ile birlikte dediğime rağmen. Çünkü bozuktu. Fareden ben daha demin de dedim korktum. Ama canlı bir şey başka bir kanalı zannettim ama benim kanalımmış. Böyle gösterdi. Sonra buradaki de Cürsetistan'da arkadaşlar Enes birinci olabilecek mi derken üçüncü oldu. Ama ona gösteremedim sizlere. Ve burada da Setikva Parti çok eskiden çektiğimiz Videolardan biriydi. Ve Çıkma Parti kim kazanacak? Taco'yla. Enes genellikle Çıkma Parti'yi sevdiği için. Onu da Taco'yla oynattık. Emre sadece Taco'yla ama sonunda da bir tane video çektik. Ve arkadaşlar videoyu durdurmuştum. Yanımda Emre tek oynadığım Sıkman Parti var ya, Enes çekmiş onu. Ben o gün uyurken. <laughs> Emre testi çekiyor ve dua ediyor da Emre'nin o akıllıca davrandı. Emre şeker şakası yaptım ama hamurdandı. <laughs> Ama ağzına gerçek almadı arkadaşlar. Onu ilerlettirdim. Müzik aletsiz evde Hello Neighbor şarkısı, çünkü koronavirüs olduğu için işte öyle oldu. Şimdi ben bunları başka videoda söylerim. Bir de bunun resmi böyle çıktı. Bu da ilk YouTube'umuzun şeyi. 23 Nisan şeyi duyun ve izleyin falan. Mesela arkadaşlar siz mesela şey yapamıyor musunuz? Bakın. Ben bir tane kalmış bende. İsim koymadım. Ben bazen koymayı unuttuklarımda böyle koyuyorum. Düzenleye basıyorum. Ve şimdi bu da sürü yarattık olsun. Sürü yarattık. Bakın arkadaşlar böyle koyabilirsiniz YouTube takipçilerimiz olursa. Şimdi de tanıdığımız YouTuber'lara bakalım. Abone olmadıysak abone olalım ve like atalım arkadaşlar onlara. İlk olarak Pro YTBR yani kuzenlerimize bakacağız. Ay <laughs> Enes'e bakacağız. Enes'e bakalım abone olundu diyor. Bakın ha ha ho ha ho ya yapısım. Yani komik olmuş. Bu arada sonra onu boş verelim de. <laughs> Arkadaşlar bu çok komik. Enes'in gülmesini ekleyelim. <laughs> Ya çok sessiz yani. Ha hu hu yapmışımlardan çıktı. <laughs> Nasıl koydu bilmiyorum. Enes'in gülmesini arasını koyacağım. Bakın işte. Buradan da Turan Kral YTB'ye bakacağım. Bu da bizim bir kuzenimiz. Nerede? <laughs> Neredesin? Turan o kadar Rusya 300 kupa yaptı. Bütün şeyleri yazdım Turan sen. Neredesin Turan? Turan beni sinir etme. Bu. Değil mi? Bu. Evet bu. Ha yok değilmiş. Enes'in gülmesine ekleyelim lütfen. <laughs> Birazcık komik oldu.
Canım şuradan boşluk mu bırakacak? Turan seni kralı. Ay. Seni YouTube'da ya. Böyle yapalım. Turan neredesin acaba? Ha, Turan kral diyor. Ama onun 4 abonesi yok ki. Turan kral. Herkesin ismi Turan mı? Turan Kick. Turan Kral YTB. Turan Kral YTB. Brawl Stars, Brawl Stars, Leon falan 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 falan. Ben bütün videolarını izledim. Ben izliyorum da devam ediyorum. Bakalım. Ya Minecraft nasıl indirilir? Ücretsiz Turan'ın aynısını yapmışlar. Turan neredesin? <clears throat> Bence bu Turan değil mi? Ama Turan'ın kralının Turan. Şunu birleşik yapmayacaktık. Bunu birleşik yapacaktık. Hayır. Daha da yaptım. <laughs> Arkadaşlar Turan'ı bulamadık. Şöyle yazalım YTB. Bak bu. Turan. Evet bu. Aa, Turan'ın abonelerini kim çıkarttı? Ben Turan'a abone olmuştum. Hatta bir telefondan abone oldum. Bakın. Canlı yayına girdim diyor. Nasıl? Söyledim. Yüklemelerde de. Bu var. Nani çıktı. Nani çıktı. Bravo saç. Hatta elmas kapmaca Turan'ı çektiklerimiz de var ama onlar kötü oldu işte. Ben Turan'ın şeyine giremedim. Şimdi de kuzenimiz daha YouTube'a başladı ama çok abonesi gelen. Adı neydi ya onun? Enes'e göğüsüne gelelim. <laughs> Enes'e göğüsüne ekledik arkadaşlar. Ve şimdi ismim ve Pro kardeşlerdi değil mi? Pro. Önerilenlerde çıktı arkadaşlar. Na na na. Enes'in gülmesi lütfen. <laughs> Çok komik değil mi? Enes'in gülmesi lütfen. Dur Enes'in gülmesini ayarlayayım arkadaşlar. Tamam. <laughs> Tamamdır arkadaşlar. Kadın ekledim onun gülmesinde. Hayır. Pro kardeşler değildi onun ismi. YTBR'ydi. YTBR yani YouTuber. YouTuber memur kardeşler. Değil mi? <laughs> Onun gülmesini çok ekliyorum. Bakın 16 video, 5 video. Aa bu ya bu reklam çıkıyor Emre. Bak. Bak. Yağmur sihirbaz olarak elbise giydi. Bunun geri videolarında ben varım, bir video kendisi çekmiş. Yani 4 video benden, bir video onlardan. Bakalım bir video sadece bak 17 temiz. İsim koymayı öğretemedim şuna. İsim koymayı. Yağmur sihirbaz olarak elbise giydi. Bunu ben yazdım. Falan filan. Buna abone olduk. Yani beğendi attık. Ve arkadaşlar sadece bir kişi kaldı. O da kim? Tabii ki de buradan bulacağımız kişiler. Ya ay. Bakın bunu beğeneyim. Bakalım burada kuzenlerimiz ölenlerden çıkacakmış. Bakalım. Yok çıkmadı. Neyse arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Size çok seviyoruz. Enes'in gülmesine ekleyerek sona erelim. <laughs> Ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Gülme. <laughs> Hoşçakalın. Farklı farklı gülmeler ekledim. Gülme. <laughs> Ve sonraki videolarda görüşmek üzere.
<laughs> Bye.
<laughs> Bye. Hoşçakalın.
<laughs>